Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zarftan kaç para çıkarsa gün boyu o parayla bir gününü geçireceksin. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Uçuyorum, uçuyorum. Ya hayal videosudur bu. Ve ben bu videoyu abimle çekeceğim. Ben zaten hazırım. O zaman gidelim abimi uyandıralım. Büyük ihtimal uyuyordur. Abi, abi. Uçuyorum. Resmen uçuyorum. Ha, uçacağım ben. Abi, abi. Bu delirmiş ya. Abi uyansana. Abi uyansana. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Uçuyorum, uçuyorum. Düştüm yere. Abi. Sen hala uyuduğuna inanamıyorum. Dün demiştim ya video çekeceğiz. Unutmuşum resmen. Ama öyle çağırmak mı olur ya? Bir odanın haline bak. Neyse ben çıkıyorum, sen üzerini giyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abim agresif ama siz ona bakmayın. O zaman o da hazırlansın. Zarflarımızı açarak bakalım kaç para çıkacak bize. Arkadaşlar bu arada para limitlerini hemen söylüyorum. Bir tanesi 500, öyle demeyeyim de yani 1500 TL. Diğeri ise 200 TL. Bakalım bana kaç para çıkacak, abime kaç para çıkacak. Geldim. Ne videosuydu? Abi dün demedim mi ya? Zarftan kaç para çıkarsa bir gün boyunca onunla geçineceğiz. <laughs> Unutmuşum. Tamam arkadaşlar, o zaman ben zarfları getirip geliyorum. O zaman arkadaşlar zarflarımızı seçelim. Abi istiyorsan ilk önce sen al. Ben bunu alacağım. Ver bana bakayım. Ya versene. Ay yok. Bunu ben istiyorum. Ver, ben onu istiyorum. Ben ondan iyi enerji aldım. Üf ya, tamam, bu da bana kaldı. O zaman arkadaşlar hemen açalım. Ne? Bana 1500 TL çıktı. Bana 200 TL. Ya hayallerim vardı ya benim. Bütün hayallerimi yıktın.
Ya ben yıkmadım, sen seçtin. Keşke sana verseydim. Üf ya, 200 TL ben ne yapacağım? Onu bilmem ama ben büyük ihtimal kendime biraz alışveriş yapacağım. Biraz da kendime yiyecekler falan alacağım. Uf. Çok sinirliyim şu an. Ya fırlatmasına çok komiksin bu arada. O zaman arkadaşlar hemen gidelim. Ama ilk önce paraları bölüştürmem gerekiyor. Bu senin 200 TL'n. Uf ya, 200 TL'yi ben ne yapacağım? Bunun içindekiler de benim param. Bir şey söyleyeceğim. İçinde fazla para yok değil mi? Yok. Tam da 1500 TL. Üf. Üf. Abi beni bekle, çantamı kapatayım. Kulağıma da evet bunu alayım. Çıkalım hadi. Kamerayı almayacak mısın? Tamam, ben aldım, gidelim. Tamam gidelim. Hadi gel abi gidelim. Üf ya tamam. Bari evden bir şeyler atıştırsam. Hayır, sadece elindeki parayla bir şeyler alıp atıştırabilirsin. Üf ya. Evet arkadaşlar şimdi indik. O zaman biz hemen gidelim. Ay. <laughs> Kızım nereye gidiyorsun? Anne video çekiyorduk ya. Bir gün boyunca zaten ne kadar para çıkarsam bir gün boyunca onunla geçineceksin. Aa tamam kızım. O zaman gidebilirsin. Tamam anne. Hadi gidelim. İçinden belki diğer. Ay keşke şu an pastayı yiyebilsem. Ne dedin abi? Hiçbir şey, hiçbir şey. Sen bir de arkana baksana, bir tane kuş var. Çok tatlıymış. Bir tane de kedi var yanında. Tamam yiyeceğim. Ay tam da şurada oturdum ya. Çok mutlu oldum. Hemen yiyeyim. Abi? Ne oldu? Sen onu mu yemek istiyordun? Hemen gel gidiyoruz. Üf ya. Tamam arkadaşlar o zaman gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Ben ilk olarak restorana gelmek istedim. Çünkü bir şeyler alacağım. Çünkü çok açtım. Ben ne alacağım ki sanki? Üf ya sanki çok umurumdasın.
Hadi gel gidelim abi. Aa abi masa güzelmiş. Buraya gidelim. Burada oturalım. Hala çok üzgün arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çantalarınızı alayım. Şöyle buraya koyacağım. Bir dakika. <laughs> Evet, evet. Ne isteyecektiniz? Bir tane menü getirir miydiniz? Evet, menü getirseydiniz. Tamam, hemen gidip getiriyorum. Bu arada beyefendi niye ağlıyorsunuz? Hiçbir şey. Beyefendi niye ağlıyorsunuz? Hiçbir şey ya. Deli mi ne mi? Buyurun menüleriniz. Tamam ya, ver bakayım o menüyü, bakayım ne varmış. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ne alacağım ben? Ben ne bileyim ne alacaksın. Parana uygun bir şey alacaksın. Ben buldum. Arkadaşlar ben şuradaki pirzoladan alacağım. Mantarlı pirzola alacağım. Fiyatı da tam 250 TL. Çok bence uygun benim için. Ya ben de onu almak isterim ama 50 TL'm yok maalesef. Bana ne ya? Ben de şu kaşarlı makarnayı alayım. Tam 150 TL mi? Şok geçireceğim. 150 TL ne? <laughs> 150 TL ne? Yani paranın yarısından çoğunu harcamak istiyorsan alabilirsin. Yok yok. Ya da minik boyundan alırım. Büyük mega boy burada. Ne? Minik boyda mı? Evet bir şey buldum. 50 TL'ye ne? Domates soslu makarna mı? Ne yapalım artık? Onunla yetineceğiz. Siparişinizi verdiniz mi? Evet, ben şu mantarlı pirzoladan istiyorum. Şu buradaki 250 TL'likten. Evet, siz ne istemiştiniz beyefendi?
Ben bu 50 TL'lik domates soslu makarnadan istiyorum.
Tamam, menüleri alayım. İçecek olarak ne isterdiniz?
Ben su alayım.
Su zaten önünüzde. Siz ne isterdiniz? Ben de bir limonata olsa iyi olur. Tamam. Tamam, yemekleriniz geldi. Teşekkür ederiz. Şöyle masaya koyayım. Buyurun, buyurun yemekleriniz. Teşekkür ederim. Bir de bu arada benim çilekli limonatam vardı. Tamam, getiriyorum hemen. Ay <laughs> buraya oturdu. Evet, getirdim. Buyurun. Teşekkür ederim.
İyi günler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abim sadece bir makarna ama benimki büyük mantarlı bir pirzola. Yani abi düzgün zarfı seçseydin 200 TL'ye almazdım.
Sinir oldum zaten. <laughs> Konuşuyor anca.
Neyse o zaman arkadaşlar ben yemeğimi yiyeyim. Abime de afiyet olsun makarnasıyla. Sinir etme beni. Bana ne ya? Şimdi biraz iç. Evet. Şöyle.
Ben de bari yavaş yavaş yiyeyim biraz. Yani yavaş yavaş yemem gerekiyor. Yoksa hemen yiyeyim böyle.
Ne kadar leziz. Çok güzel abi, yesene.
Yiyorum ya. Suyumu da içeyim bari kalmasın.
Ben de içeceğimi alıp yolda yürüye yürüye içerim artık.
Üf ya, sinir ettin beni zaten. Tamam gidelim hemen.
Tamam ya, gidelim. Sen artık beni sinir etmeye başladın. Ha, bu arada gelsin parasını öde.
Üf ya tamam, bekliyorum.
Ay, bu arada paraları alabilir miyim? Tamam. Buyurun. Peki siz? Ben de hemen size vereyim buradan. Evet, teşekkür ederiz. Ben de şu içeceğimi çantama koyayım da. Abi ben biraz gideceğim, alışveriş yapacağım. Ben de kendime bir tişört falan alırım. Hangi parayla? Üf ya. Böyle koydum mu? Kapattım. Ben gidiyorum, sen de gel. Tamam ya, geldim. Evet abi ben biraz kendime bir şeyler alacağım. Sen de kendine artık ne alabilirsen. Üf ya, sinirlendiriyorsun beni. Ben kendime bir tane şunu alayım. Şuradan da sepeti <laughs> Ne oldu? Sepeti alayım. Şöyle şu bu alttaki elbise de güzelmiş. Onu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bu da kötü değil. Bunu da alayım. Bu da kötü değil. Bunu da alayım. Ben de kendim bir şeyler alacağım. Ne? Bunun fiyatı kaç? 150 TL mi?
Ya param bitecek ama.
Şapka alayım kendime. Tişörte gerek yok ya. Şapka. Şapka kaç?
80 TL. Yani uyar. Ben bunu alıyorum. Bakayım bana uyuyor mu? Yani uyması gerekiyor ki alayım. Yok ya, çok çirkin oldum bence. Bu. Bunun fiyatı 80 TL. Bu da 80 TL. Ben bunu alacağım bir tane. Bana yeterli. Ben bir şeyler falan da alacağım. Evet, buradan bu kadar. Bir tane de kendime gözlük alacağım. Bir tane şapka, şapka, şapka. Bu şapka nasıl? Çok kötü. Hatta iğrenç. Sen bla bla konuşursun anca. Bak bu şapka güzel güzel. Ben bunları aldım. Şimdi diğer tarafa gidelim. Abi bakım ürünleri almam gerekiyor benim. Çok severim ben bakım ürünlerini. Şu maske, şu pembe krem, şu oje çok güzel oldu. Abi bir şey söyleyeceğim. Mina'ya güzel bir şapka alalım bence. Tamam ya, alalım. Ben gider kaçar. Yani bebek reyonundan alacağım. Evet, bu sarı şapka ben çok tatlış, bunu aldım. Aldım zaten Mina'ya da ben. Ben bir tane Mina'ya oyuncak alayım. Evet, şu oyuncak çok güzel. Paran yetecek mi? Benimki yeter. Sen kendi paranı düşün. Öf ya, sinir ediyor yine. <laughs> Canım. Şimdi dergilere bakayım. Bu dergi güzelmiş, bunu alacağım. Bir tane de kendime bu pembe kremi çok övüyordular. Bir tane de şu kremi alacağım. Aa, bir de ben kesinlikle pembe bir oje almam gerekiyor. Bir make-up videosu çekeceğim. Tamam ya. Abi ben alt katı da ineceğim. Tamam, ben de ineyim. Belki parama yetecek bir şeyler olursa alırım. Tamam. Hadi gel. Gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi indik alt kata. Hemen gidelim. Bir şeylere bakacağım ben. Güzel şeyler var mı? Bakayım. Aa, çiçekçi, ben çiçek istiyorum ya. Sen git abi. Ya olsa ben çiçek almaya ne gerek var ki? Sen zaten istesen de alamazsın. Ben kendime bir tane ne alsam, hangi çiçekten alsam ki? Ben kendime şu çiçeği çok sevdim ama bu daha güzel gibi geldi. Evet, bu daha güzel. Ben buradan bunu aldım. En sonunda parayı öderiz. Tamam ya, şimdi başka ne almayı düşünüyorsun? Bir bakacağım. Burası ne kadar tatlı bir yermiş. Şöyle tıklıyorsun üzerlerine, güzel. Tamam, ben gidiyorum. Aslında evde tabletim var da kendime bir şeyler alsam aslında kötü olmaz. Mesela bu. Bu ne? Evet, saat, bunu alacağım.
Hemen bakalım başka neler varmış. Abi bak sana ne buldum. Oyun kulakçığı. Ama benim zaten ihtiyacım yok. Hem sen nasıl alırsın? Artık başka zaman geri alırsın. Üf ya. Bir tane kendime tablet kalemi alayım. Çünkü tabletimin kalemi bozulmuştu. Bir de iPad alayım. iPad'imin de diğer iPad'im artık kasmaya başladı. Yani yeni tablet alsam iyi olur bence. Ne kadar yaptım? Tam bir hesaplama yapmam gerekiyor. 1000 TL. Tamam o zaman buyurun 1000 TL. Ay, kredi kartıyla hemen ödeyeyim. Ödendi mi? Bakıyorum. Evet ödenmiş. Tamam. Hemen ben de çantamı kapatayım. Görüşürüz. Görüşürüz. Ve orada iyi günler. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirsinizse, yani tam bu videoya 500 like gelirse bir gün boyunca AVM'de kalacağız. Yani bunu söyledim. Aramızda kalsın ha. Bu arada sadece buradaki yöneticinin haberi olacak. Yani işçilerin haberi olmayacak. Buna göre bize biraz zor olacak. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Benim kanalıma abone olursa ve beni videolarımı beğenirsiniz ve bütün videolarımı izlersinizse ve bildirimleri de açarsınızsa beni kesinlikle çok mutlu edersiniz. O zaman görüşürüz.